Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Selen Kartal. ERA Koleji Çamlıca Kampüsü 4A sınıfından Ahmet Yalın Kartal'ın annesiyim.
ERA Koleji'ni tercih etme sebebiniz neydi ve beklentileriniz karşılandı mı?
ERA Koleji'ni öncelikle çevremizden gelen tavsiye üzerine geldik, gezdik çocuğumuzla beraber. Hem çok beğendik, eğitim kadrosunu çok beğendik. Zaten ilk yıldan sonra da bunu kendimiz de fark ettik. Bu 4. yılımız ve ortaokulda da burada devam edeceğiz.
Okulumuzun eğitim kadrosu ve iletişim süreçleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Okulumuzun eğitim kadrosundan çok çok memnunuz. Öğretmenimiz, öğretmenlerimiz, müdür yardımcımız, müdürümüz hem çok ilgililer, her soruna çözüm bulmaya çalışıyorlar ki özellikle sınıf öğretmenimizden çok memnunuz. Ve ortaokulda da bu sürecin böyle devam edeceğine eminiz.
ERA Koleji'ni başka velilere tavsiye eder misiniz? Neden?
Okulumuzu başka velilere tavsiye ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz mutlaka. Çünkü biz zaten o kadar memnunuz ki her çocuğun bu şartlarda okumasını isteriz. Tavsiye üzerine de çok arkadaşımız, yakınımız da geldi ve bence gelmeye de devam edecekler.
Çocuğunuz ERA Koleji'ne başladıktan sonra hangi değişiklikleri fark ettiniz?
Çocuğumuz zaten bizim başarılı ve öğrenmeye meraklı bir çocuktu ama özellikle bu okula başladıktan sonra öğretmenimizin yönlendirmesiyle şu an hem Bilsem hem de Çocuk Üniversitesi öğrencisi. Çalışmayı, başarmayı çok seviyor, çok azimli, çok hırslı. Bunları okul sayesinde keşfettik diyebilirim.
Buradan yeni çağın liderlerine bir tavsiyeniz var mı?
Öncelikle şu anki okudukları zamanın kıymetini çok iyi bilsinler. Derslerini çok iyi dinlesinler. Çok çalışsınlar ki zaten çalışmak başarmanın yarısıdır. Zamanlarını boşa harcamasınlar. Özellikle oyunlarla, sosyal medyayla boşa vakit geçirmesinler. Şu vakitleri gerçekten tekrar geri gelmiyor. Başarmak istiyorlarsa tek yapmaları gereken şey çalışmak.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Yasemin Nur Çifterler, 3C sınıfından Defne Nur Özal'ın velisiyim.
ERA Koleji'ni tercih etme sebebiniz neydi ve beklentileriniz karşılandı mı?
ERA Koleji'ni tercih etme sebebimiz akademik anlamda ve dil gelişimi anlamında başarılı olmasıydı. Şu anda beklentilerimizi karşılamakta. Belirli dönemlerde İngilizce anlamında seviye belirleme, yurt dışı standartlarına uygun olarak tespit edilmekte. O yüzden memnunuz.
Okulumuzun eğitim kadrosu ve iletişim süreçleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Okulumuzun eğitim kadrosu genç bir kadrodan oluşuyor. Bu genç kadrodan oluşuyor olması çocukların iletişimsel olarak hem motivasyonunu hem de gelişimini inanılmaz etkilemekte. Bütün öğretmenler birbirleriyle koordineli iletişim halinde bir sorun olduğunda hem çözüm anlamında inanılmaz etkili bir süreç yaşamamızı sağlıyor.
Çocuğunuz ERA Koleji'ne başladıktan sonra hangi değişiklikleri fark ettiniz?
ERA Koleji'ne başladıktan sonra daha sosyal, daha aktif, daha çok kendini ifade edebilen, sınavlarda vesaire kendine daha çok güvenen, özgüveni yüksek bir birey olma yolunda ilerlemeye başladı ERA ile birlikte.
ERA Koleji'ni başka velilere tavsiye eder misiniz? Neden?
Ederim. Hem dil hem akademik hem öğrencinin merkezde bulunup bütün idari birim ve işte akademik kadronun öğrenciyle birebir iletişim halinde oluyor olmasından dolayı öğrencideki bütün gelişimlerin takip edilmesi ve bunun veliye aktarılması anlamında tercih etmeleri sebep olabilir.
Burada yeni çağın liderlerine bir tavsiyeniz var mı?
Hedeflerini belirleyip potansiyellerinin farkına varmaları.